Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Videomuzun konusu rüyada pilav görmek, pirinç görmek ne anlama gelir? Rüyada pirinç ayıklamak, pilav yemek, pilav pişirmek ne manaya gelir? Bunlara yönelik olarak eski alimlerin, eski rüya tabircilerinin yorumları nasıl olmuştur? Bu konuda kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Ancak evvela şunu belirtelim. Rüyadaki en ufak sembollerin anlamları rüyanın tabir edilmesini değiştirebilmektedir. Rüyada görülen en ufak detay dahi rüyanın tabirini, yorumunu taban tabana farklı bir noktaya taşıyabilmektedir. Bu nedenle siz de rüyanızı tafsilatlı, detaylı şekilde videomuzun altına yazabilir ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını talep edebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, yani evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırda bulunduğu görevi, sosyal yaşantısındaki konumu, itibarı ve derecesi rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilemektedir. Rüyanın görüldüğü ay, mevsim ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğü dahi bu konuda rüyaların yorumlanmasına tesir edebilmektedir. Ez cümle aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Rüyada pirinç görmek genellikle hayırla yorumlanmıştır. Molla Cami Hazretleri rüyada pirinç görmeyi kişinin kendisine meşakkat, bir miktar zahmet ve bir miktar bazı durumlarda hüzün ve keder sebebiyle de olsa, bunlarla uğraşmak zorunda da kalınsa sonunda mal mülk edinmeye, refaha ermeye ve kişinin meşakkatle elde edeceği ganimete şeklinde yorumlamışlardır. Bunun pişirilmiş halde görülmesi, pişirilmesi, yani günümüzdeki ismiyle pilav halinde görülmesi ve pirincin yenmeye hazır halde görülmesi ise daha iyi ve meşakkati daha az dünyalık mal şeklinde yorumlanmıştır. Pirinç rüyaları Molla Cami, İmam Nablusi, Seyyid Süleyman, Ebu Saidül Vaaz Hazretleri gibi pek çok rüya tabircisi alim tarafından konu edilmiş ve yorumlanmıştır. Ebu Saidül Vaaz Hazretleri pirinç gören malını zahmet çekerek kazanır buyurmuşlardır. Pirinci pişirmek mal artışıdır. Pilav görmek malda, ganimette fazlalaşmadır ve bunun ağız tadıyla yenmesidir şeklinde buyurmuşlardır Ebu Saidül Vaaz Hazretleri.
Pilav görmenin rüyada farklı anlamları da vardır. Eğer kişi evli ise pilav görülmesi çocukla tabir olunmuştur. Kişi bekar ise pilav görmek hayırlı bir kısmet çıkacağı şeklinde de yorumlanmıştır. Ebu Saidül Vaaz Hazretleri pirincin harman edilmesi, kabuğundan çıkarılması, pirincin ayıklanması, artık günümüzde içerisinde genellikle taş bulunmuyor, bu şekilde satılıyor ama eskiden bilindiği üzere pirinçten taş ayıklanırdı. Pirinçten taş ayıklanması malın iftiradan, kul hakkından ve diğer kötü şeylerden temizlenmesi şeklinde yorumda bulunmuştur. Bu noktada eğer kişi zekatını veriyorsa, fitresini veriyorsa, sadakasını veriyorsa müjdeleyici bir rüya şeklinde yorumlanabilir. Eğer kişi sadaka, fitre ve zekat konusunda herkes kendini bilecektir. Biraz daha itidalli davranıyorsa, yeterli şekilde buna özen göstermiyorsa uyarıcı bir rüya olarak gösterildiği söylenebilir. Rüyada pirinçten taş ayıklamak, pirinci harman etmek, kabuğundan çıkardığının görülmesi, rüyanın kab- rüyada pirincin kabuktan ayrıldığının ve bunun temizlendiğinin görülmesi yine kişiye eğer bunlara dikkat etmiyor ise uyarıcı bir rüya şeklinde görüldüğü ve malını haramdan temizlemesi gerektiği, fakirin fukaranın hakkının verilmesi gerektiği şeklinde uyarıcı bir rüya olarak gösterilmiştir denilmektedir. Pirinç ekmek, pirinç hasat etmek, pirinci yetiştirmek ise mal ve rütbe kazanmak, bu konuda büyük gayret sarf etmek şeklinde yorumda bulunmuştur. Yine Seyyid Süleyman Hazretleri pirinç topladığını gören kişinin bir yerde bir mal saklamasına ve bu malı peyderpey artırmasına şeklinde yorumda bulunmuştur. Pişmiş pirinç rızıktır şeklinde yine Seyyid Süleyman Hazretleri'nin yorumda bulunduğunu görüyoruz. İmam Nablusi Hazretleri de pişmiş pirinci ticarete delalet eder şeklinde yorumda bulunmuşlardır ve kişinin ticaret ile malını artırması şeklinde yorumda bulunduğunu görmekteyiz. Pirinci farklı şekilde kişinin durumuna göre yorumladıklarını da görmekteyiz eski alimlerin. Örneğin kişi eğer hapisteyse yahut bir borç altındaysa bu hapisten kurtulmaya, borçtan kurtulmaya, borcun ödenmesine şeklinde yorumda bulunulduğunu görüyoruz. Ancak pirincin içerisinde taşlar görünüyorsa, kabuk görünüyorsa bu borcun yahut hapislik durumunun kişinin başında bulunduğu, başına gelen sıkıntının bir müddet daha devam edeceği, akabinde bu sıkıntıdan kurtulunacağı şeklinde yorumda bulunulduğu görülmekte. Yine hastalık durumunda ise kişi yahut farklı sıkıntılar var ise biraz önce belirttiğimiz üzere pirinç görülmesi bu sıkıntının, bu hastalığın bir süre daha devam edeceği, sonrasında kurtulunacağı şeklinde yorumda bulunulmuştur. Ancak pilav görülmesi durumunda bu sıkıntının, borcun, hapislik durumunun kısa zamanda def olacağı, borcun eda edileceği, hapis, mahkumiyet ve benzeri gibi bir durum var ise bunun beraatle yahut tahliye ile kısa zamanda sonuçlanacağı şeklinde yorumda bulunulmuştur. Genellikle pilav rüyalarının pirinç rüyalarından, yani pirincin pişmiş halinin pişmemiş halinden daha hayırlı olduğunu, bu şekilde yorumlandığını görmekteyiz. Yine İslam alimleri, rüya tabircileri rüyada görülen pilavın gerek bulgurdan olsun gerek pirinçten olsun her şekilde hayırlı olduğu ve kişiye bu dünyada ve ahiret aleminde de hayır getirecek mal mülk, ganimet şeklinde yorumlandığını görmekteyiz. Eğer kişi işsiz ise ve işe girmeyi umuyorsa yine pirinç rüyasıyla bir müddet sonra işe girebileceği, pilav rüyasıyla da daha hızlı işe kavuşabileceği şeklinde yorumlar yapıldığını görmekteyiz. Ancak videomuzun başında da belirttiğimiz üzere rüyalardaki en ufak semboller ve detaylar dahi rüyaların anlamlarını değiştirebilmektedir. Bu nedenle siz de rüyanızı videomuzun altına yazarak, kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını talep edebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşının, cinsiyetinin, medeni durumunun, yani evli mi yoksa bekar mı olduğunun, halihazırda bulunduğu görevinin, sosyal yaşantısındaki konumunun, itibarının ve derecesinin rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilediğini bir kez daha anımsatalım. Rüyanın görüldüğü ayın, mevsimin ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğünün dahi bu konuda rüyaların yorumlanmasına tesir ettiğini belirtelim. Ez cümle aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Rüyanız hayır olsun, hayırlı, mutlu günler dileriz.